De aksiyon var işte.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuğberk. Arkadaşlar bugün Alperen'le birlikte Fortnite oynuyoruz. Hoş geldin Alperen.
Hoş bulduk kanka.
Bugün e, <laughs> Alperen bin alıyor muyuz kanka?
Alıyoruz kanka, ayıp ediyorsun.
Tabii ki de alacağız. Kesinlikle alacağız. <laughs> Arkadaşlar bu tarz videolardan daha çok gelmesi istiyorsanız like atmayı ve kanalımı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Alperen'in de kanalı var. <laughs> Söyle kanka kanalınız. Bura
Brawlersalperen linkini koyarsın zaten aşağı.
koyarım kanka. Ee, kanka yapı kas full. Burada
Kasıyor.
<laughs> e Alper Alperen bir de mi geliyor kanka? Abi çok değişik. Birazdan da zaten Alperen'le C S G O videosu çekeceğiz. Daha fazla da Alperen'le video gelmesini istiyorsanız da like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Her türlü gelecek Alperen'le. Kanka benim mor skarım var. Şemsiye. <laughs> Kanka. Kanka bende üç tane var ondan. İç sen. Ah! Tam ver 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 onu bana, ver onu bana, ver onu bana. Sağ ol. Adam var kanka. Geliyor kanka. Bom! yetmiş yedi kanka biri. Bunun arkadaşı nerede kanka?
Bunlar bilmiyorum.
Al kanka şunu iç. Onu versene bana.
Adam var.
Tamam. Gelsin o. Tamam. Çok iyiydik kankam. Allah. Arkadaşlar görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Bu arada şey hack videoları da gelecek Alperen'le de e, C S G O hack videoları. Onu da söylemeyi unutmayın. Alperen kanka şey şeyin var mı? Ee, ne? Ay anan. Tövbe tövbe. Şeyin var mı kanka? Adı neydi onun? Ee, pump mermisi. Pump mermin var mı?
on tane bıraktım kanka.
Sağ ol kanka. Alperen'le de Brawl Stars videoları gelecek. Onun da kanalını takip etmeyi unutmayın. Bir an az önce ses gitti. Ay.
Kaç kill var?
Bir. Kanka büroya doğru gidelim gel.
Bende de bir var. Kanka ben karanlık fedaileri hiç sevmiyorum ya.
Niye?
Onları hep ölüyorum ben.
Karanlıklara.
Ya kanka ya oğlum bak bir, görünmeden gitmeye çalışıyorum.
Kanka görünmeden gidemezsin ki. Çünkü şey var.
İşte gidelim.
Biri zaten boss kanka. Ben onu öldürürüm şimdi ama. Bak. Kanka.
Gel bir tane shield vereyim. Adam var.
Evet.
Gel yanıma, gel yanıma.
Kanka bunlar aydınlık ama.
Gel kanka shield vereyim.
Dur kanka, adamlar var.
Hı.
Üstümde hemen.
Geliyorum. Burada burada adamlar burada.
Helal.
Very nice, hatta şunu da alayım ben. Gel kanka şeye gidelim. Beni takip et. Hızlıca gel ama.
Geliyor.
Gel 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 gel. Hızlıca hadi. Kasa açtım ben.
Geliyor.
Pump arıyorum. Pump çıktı mı kanka? Hayır.
Yok kanka çıkmadı.
Hadi bak. Devam. Devam.
Ben mini shield taşıyorum.
Tamam.
Medkit de taşıyorum.
Tamam kanka. Şeye gidelim kanka. He helikopter var mıdır ki?
Bilmiyorum.
Yok kanka. Almışlar.
Kanka botla geliyorlar.
At, al. Ulan bis ver, ulan bis ver.
Evet.
Ulan bis.
Ne yaptı?
Vanak vanak. Bu. Biri öldü kanka.
Kanka arkadaşı yok.
Kanka arkadaşını gördüm gördüm.
Burada burada. Yok lan bu fedai.
Helikopterde galiba o adamın arkadaşı kanka.
Olabilir kanka.
Kanka. Helikopterden sıkıyorlar, karşıdan sıkıyorlar. Şuradan kanka.
Gördüm kanka.
Gel şu karşıdakini vuram ilk. Gelmiş.
Kanka burada. Öldü.
Helalsin kanka. Oğlum çok iyi gidiyoruz lan. Harbi çok iyi gidiyoruz oğlum.
Helikopter var.
Tam kanka. Karşıda hemen ona gidelim. Ay! Çabuk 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 çabuk. Çık koş kanka. Hemen. Ben dalarak oyna.
Bu fight'tan sonra şey ihtiyacım sana. Kanka arkalayacağız, ses yapma.
Oğlum yapı yapıyorsun ki ses yapma diyorsun ama yapıyor. Vanak vanak vanak.
Beyaz yok.
Bu gitti.
Başka takım geldi. Başka takım geldi. Helal. Pump mermi var mı? Sıfır.
Var. yüz on dört tane. <laughs>
Adam sıkıyor. Aşağı gelsene. Öleceğim. Aa,
Ah! Kartını alayım.
kartımı al kanka. Yukarıda.
Dur. Ben bu adamın amına koyacağım. Ah, öldüm. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın.